Ben Yiğit Rap. Sene 2015. Burası İzmir Torbalı. Adalet Rekord. Sizin için bir canlı performans yaptım. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler. Derdimi anlatsam emin ol ki karşıki dağlar yıkılırdı. Yaşamak istemiyorum baba, omuzlarımdaki yükler çok ağırlaştı. Beni gülerken gören insanlar beni mutlu zannetti. İçim paramparçaydı, nereden bileceklerdi sessizliği. Bana kızmayın, uzaklaşıp gitmek istiyorum bu şehirden. Bir gece uyuyordum, feryatla uyandım, söyleyin bir neden diye. Baban öldü başın sağ olsun dediklerinde ölmek istedim. Zordur babasız kalmak, susun dostlar güneş doğmayacak. Loş ışıklar altındayım, içim yanar içim anneciğim. Duygularımı toprağa verdim, kimsem yoktu ben yetimdim. Davulun sesi millete uzaktan hoş gelir aslanım. Çok pişmanım affet baba, sana layık bir evlat olamadım. Hadi beni alıp götürün, babamın yanına gömün. Mutluydu dünüm, bugünlerimde ise bunaldım ve çok üzgünüm. Elim kolum bağlandı, babam hep kalbimizde yaşadı. Vakitler artmıyor ve de bak yine sancılar bugün başladı. Ulan nasıl hayat, millet çıkarcı bak yine yalancıydı. Dost dediklerim kötü günümden olmadı, hepsi teker teker sattı. Ne zaman işleri düşse bana o zaman mesaj atarlardı. Neyse birader salla, büyüklük her zaman bizde kalırdı.
Yine döktürdün kral.
Eyvallah.